Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şey kaçızla.
Bu oyun kaçmaz tabii ki. Ne oynuyoruz kızım?
Renkli merdivenden çık oyunu kazan.
Arkadaşlar süreler var. Verilen süre içerisinde o renge gidiyoruz. Ama önce olabildiğince hızlı yukarı çıkmamız gerekiyor. Yanlış renge basarsak aşağı düşüyoruz. Haydi oyunumuza geçelim. Şimdi önce ben göstereyim canım. Bak yukarıda diyor ki mavi diyor. Bir dakika uzaklaştı. Mavi. Maviye gelmemiz lazım. Tamam mavi mi? Evet mavi. Gördün mü? Diğer her yer saydamlaşıyor. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Kırmızıya, üstteki kırmızıya yetişebilir miyiz? Yetişebilir miyiz? Yetişti.
Deminki kır...
Aa!
Demin kırmızı gelmiştik ama.
Gördüğünüz gibi durum bu. Bakalım en üstte çık. Bir dakika, en üstte bakabilir miyim?
Önümüzde bir şey yok.
En üstü görebiliyoruz mu? Anam anam anam. Yusraşım olay sende kızım. Hadi bakalım yukarı çıkart bizi. Bak silahlar da satılıyor orada. Hah. Lila, lilak. Mavi. Maviye kızım. Mavide durman gerekiyor. Hayır. Ay kız.
Oraya gideceksin.
<laughs> Kızım oraya gidecektin. Bak maviye gitmen gerekiyor. dört saniye, üç saniye, iki saniye yukarıda. altıdan sekizden mi sayıyor geriye? sekizden geriye doğru sayıyor. Şimdi pembeye gideceksin.
Mor mor. Lila.
Lila rengi. Kızım aynen öyle devam edeceksin. Kırmızı da aynen. Oo beş çok vardı. Bir üstüne çıkabilirdin. Anam yukarıda patır patır adam dökülüyor. Çık. Çık, renk geldi yerine. Turuncu. Turuncuya. Yusroş. Çok yavaşsın. Kızım daha hızlı ve artık bir dakika biz neredeyiz? Biz daha aşağıdayız. Üstte daha var. Yeşile gideceksin şimdi. Yukarıdaki rengi görüyor musun?
Hı hı.
Bu kadar garanti oynama kızım ya. Risk al birazcık yani. An çocuk gitti. Rengimi bilmiyordu o. Gene yeşile gideceğim. Bir dakika ne yapıyor? Yusra kılıç almış o kızım. Doğruyor milleti. Duraklama zamanlayıcısı bir dakika. Turuncu. Turuncu. Arkadaşlar renklerin hepsini biliyorsunuz değil mi? Yusra arada böyle bir şey yapıyor değil mi kızım? Ben şimdi karışmayacağım. Hangi renge gideceğim? Oo bir basamak bir basamak. Yusra'şım risk alır mısın? Risk al. Aşağı bak bakayım, çok yüksek değil ya. Aşağı bak aşağı. Yusroş ay bir iki üç. Üçüncü kattayız şu anda. Bakalım kaç dakika var. Yusroş hadi kızım ya. Hadi koş koş koş. Risk al. En üstteki kırmızıya git mesela. Geçti artık tabii ki. Yeni tura bir dakika kaldı. Aa, bir dakika içinde yukarı varman gerekiyormuş. Şu an yarıladın.
Yusra ne yapıyorsun?
Kaç kat kaldı ya tam?
Korkma, koş koş. Bir dakika sonra yeni tura yirmi altı saniye bitiyor. yirmi dört, yirmi üç, yirmi iki, yirmi bir sonra bana geçecek. Turuncu. Ne kadar kaldı üst tarafa?
Hmm.
Arkadaşlar bu tarz değişik Roblox oyunları gelmesini istiyorsanız çok fazla beğeni bekliyoruz.
Son bir saniyede buraya geldim.
Kızım koş. altı saniye. Son tur bitti zaten, bitti. Yukarı koştun koştun. Boşuna bekleme, süre bitti. Oyun bitti. Yeni tur başladı, dur. Yeni turu ben oynayayım ama lütfen. Hadi bakalım arkadaşlar, akın ediyoruz. Kırmızı da dur. Daha iş çıkmasaydık iyiydi ya. Hoppa. <laughs> Hepsi düştü aşağıya. Şimdi hepsini geçeyim mi? Çok hızlı koşacağım şimdi bak. Şuna şuna şuna. Hah. Tamam. Geçir miyim onlara? Ben en üste çıkmayı düşünüyorum şu anda.
Yetişemem.
Gel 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 gel. Aa, adam anam ay gittik. Oy. Yağmur gibi adam yağıyor aşağıya. Bir daha bir daha bir daha bir daha bir daha. Şu üsttekine çıkacağım ben. Şu üsttekine çıkacağım. Tamam, yetiştik. Hep geçtim sizi de. Bir süre en üste çıkar mıyım kızım? Ben çıkarım en üste. En üste çıkarım. Turuncu nerede? Turuncu burada. Oba bak arkada kaldı hepsi. Yukarıdan da düştüler. Yapma. Yapma oğlum, yavaş gidin yavaş gidin. Mavi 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 tamam. Çocuk uçuyor yalnız ha. Hop gitti.
Ne? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar ben sereki elimi hareket yapıyor. Yeşil nerede? Yeşil burada. Ha şuna gidebilirdik. Oğlum yavaş.
Ne?
Yusra düşüreceksin kızım ya. Hiç sevmiyorum oyunuma karışılmasını, bilir misin? Yeşile yeşile yeşile. <laughs> Seni var ya ağzıma bunu kırar be. Arkadaş ne kadar kaldı? Turuncuya gideceğiz. Turuncu nerede? Turuncu şurada. Şuradaki turuncuya gideceğim ama ben hiç onunla uğraşamam.
O turuncu değil ki. Bu sarı.
Orange. Orange.
Orange.
Orange.
Orange.
Kırmızıya gideceğiz.
Kızım çocuğa bak.
Çocuk yukarı çıktı. Aa biz de yukarı çıkıyoruz. Çok az kaldı. Şu tepeye çıkacağım. Şu tepeye çıkacağım. Şuraya çıkacağım. Tamam.
Ha.
Evet çok hızlı çocuğu.
Ha.
Bir atakta geçmek istiyorum çocuğu. Arkadan yetişti. Hadi bakalım oğlum, koş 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 koş. Maviye maviye. Ay! Ohoho! Düşüyorduk. Kızı geçtik şimdi. Hadi bakalım. Birinci var mı? Yok. Turuncuya, turuncuya, turuncuya. Buraya, buraya. Çocuk gitme fazla bak. Düşmeni de istemem seni. Oba, onu da bastırdık. Geçtik tamam. Yeşile. Şu en üstteki yeşile çıkacağım şimdi. Hadi, hadi. Evet tamam.
Vardım.
Pat diye başladım. Evet, evet işte bu.
Anam anam anam. Bir kazanma ihtiyacı, iki kazanma ihtiyacı. Kılıç aldık. Oba! Hey yavrum hey, dur bakalım.
Ver ver ver.
Başlamak için. Dur kızım, başlatayım sana içine.
Ver.
<laughs> Şimdi kılıçla sağdaki soldakilere bakalım vurabilecek miyiz? Yukarı. Dur orada. Vur bakayım çocuğa. Vur. Kızım vursana.
Vurmayacağım.
Vuracaksın ki birinci olasın ya. Uyanık ol birazcık. Oyunun heyecanı nerede? Dur. Yanı, yanına gelirse kılıçla vuruyorsun birine, tamam mı?
Challenge. <laughs> Challenge.
Çocuğa vur bak, o çok şey değişik şeyler almış. Sinir oldum onun üstüne.
Challenge al.
Şuna şuna şuna. Ah garibim aşağı uçtu benim. <laughs> Yanına biri gelse iyi olacaktı. Yeni turda bir sürü insan oluyor. Arada bir ona, bir ona vursak, bir ona vursak iyi olur. Kızım bir iki kişiye vuramaz mısın ya? Kimse de kalmamış ki dibimizde.
Vuramam.
Bir şey söyleyeyim mi? Bu süre içerisinde bir sonraki kırmızıya ışınlanabilirdin. Ama cesaret edemedi gibi geldi bana.
Başka şeyleri de alsaydın, onlarla oynasaydık.
Başka şeyleri alabilmen için sana diyor ki oyun kazanman lazım. bir, iki, üç, dört, beş oyun kazanma farklı şeyler veriyor. Vur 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 vur. Kızım ona isabet al. Vur. Yazıklar olsun kızı, ne yaptın ya? <laughs> Arkadaşlar görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Bu tarz ufak oyun şeyleri olabilir. <laughs> Lütfen kızmayın. Yeşilde misin Yusra? Bir üste daha çıkabilirdin kızım. Şu an büyük ihtimal ortalarda mısın?
Ne? Hayır.
Sen neredesin şu an?
Ben şu an
Daha çok aşağıdasın. Turuncuya geç, bekle. Neredesin sen, göremiyorum ki. En üstte de hayalet var.
çok yukarıdayım.
Kızım sen hiç ilerlemedin mi ya? Mavi, bir üst mavi. Az kalmış.
Ne az kalmış ya? Evet az kalmış.
Çık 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 çık, koş koş. Ne konuşuyorsun? Koşsana çabuk çabuk. Bir üstteki kırmızıya. Allah'ım böyle bir basamak bir basamak biz var ya. Oo, vur çocuğa. Kaç, koş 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 koş. Koş. O çocuk bize vurmadı ama biz ona vurabiliriz. Bir...
Bırak! Bırak beni.
Ne oluyor ya? Oyun... Aa, kısa vur, kısa vur. Kısa vurmazsa sana konuşmam. Yazıklar olsun kızım ya. İnsan babasının sözünü bu kadar dinler mi? Ben sana kötü bir şey yap diyorum, hemen yapıyorsun ya. <laughs> İki tane oyuncu harcadım, biliyorsun değil mi yaptığın hareketi?
Evet.
Neredeyiz biz?
Bak az kaldı.
<laughs> Önüme Oo, az kalmış. Önüme kimse geçemez diyor.
Birisi daha gelsin. Anam çocuk kendini aşağı fırlattı ya. Ay yukarı. Aa şunu. Aa! Aa! Terbiyesiz seni, ne yaptın bize? Aa yukarı geldik. Kılıcı al, geri çık, kılıcı al.
Kılıç, kılıç.
Kılıcı al, dur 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 dur. Dur. Ha tamam.
Başka bir şeyler de alsana. Gitme hemen ben.
Kızım çok fazla kazanmaya veriyor bunları, tamam mı? Şimdi arkadaşlar. Yukarı mı çıkmak istiyorsunuz? Hepinizi çıkar.
Hile yapacağım ben. Oyunda.
Ne oldu oğlum? Beni kim attı? Şuraya çıkacağız şimdi. Şu kıza vuracağım ben. Düştü. Oo kıza bak sen. Langır lungur çıkıyor. Gençler. Yürüyün bakayım oğlum. Birinci ben olacağım. Kimse geçemez beni. Beni kimse geçemez dedim size. Kızım ben sana demiyorum aşağıda. Oğlum sen de in. <laughs> Güzelmiş, ben beğendim işte.
Al sana vurmak.
Kızım yapma şunu ya. Allah Allah. Ben burada oyun oynuyorum. Ben sana vuruyor muyum? Sen bana niye vuruyorsun?
Ben sana vuruyorum.
<laughs>
<laughs>
Çocuk gitti bak, gördün mü çocuğu? Oğlum niye aşağı atlıyorsunuz ya?
Havada kaldı.
Seni yakalarım oğlum. Ana vurma vurma, tamam tamam şaka yaptım. Bu bize güçlü çıktı, elindeki güçlü. <laughs> Tamam oğlum.
Ver, ben de yapacağım. Ben de yapmak istiyorum.
Ya bu da orada beklemiş. Eline silah almış. Gelene gidene vuruyor. Kılıcı al gerideki. O, onu iki kere kazanırsam veriyor. Minecraft kılıcı bak o. Düşeceğine ne yapıyorsun kızım?
<laughs>
<laughs> En aşağı uçtu. Çık çık, bir sürü insan var.
Diyorum ya.
Hadi hadi bakalım, saldır bakayım balona. Vur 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 vur. Bekle orada bekle, çıktı düştü aşağıya. Oba düştü. Ben sana dedim rengine bakacaksın, renge duracaksın. Kırmızı da dur kızım.
Kırmızı tamam, kırmızı da duracağım ey Allah'ım ya.
Kırmızı da dur bu. Anam bir sürü insan var. Vur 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 vur. Çocuk vuruyor sana arkadan.
Vuramaz ki.
Arkana dönüp vursana.
Ben ona vuruyorum şu an. O gitti şu an. Git.
Git, o biraz güçlüymüş. Değişik çirkin bir çocuk. Yeşile gideceksin. Oo arkadaş böyle oyun olmaz ama ya. Bak şimdi baba, babanı izle, babanı. İzlemesen de olur. <laughs> Arkadaşlar önüme gelene vuruyorum ya. Kusura bakmıyorsunuz değil mi? Çocuk kusura bakmayın arkadaşlar, yanaşmayın. Tehlikeliyim ya. Sinirleniyorum ya oyun oynarken. Beni geçmeyin. Şunu da yakalayacağım şimdi bak. Gel buraya. Küçük kız, tatlı kız. Nereye gidiyorsun sen bakayım? Aa. Aşağıda birleşir tekrar gelirsin canım, ne olacak? Sonunda ölüm yok ya. Sen de gittin. <laughs> Ha!
Eee bir gün biz avlarız, bir gün de biri bizi avlar. O çocuk orada durmuş, eline de silah almış yine.
En sona geldim.
<laughs> O çocuk kimseye izin vermiyor kızım. Arkadaşlar doğru renklerde dur. En sona ulaş oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapmak lazım bebeğim?
Ben, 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 unutmayalım.
Neyle kalırım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.